Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün çekimler bir AVM'de yapılmış. AVM'de Suna ve İfakat'tan kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Yepyeni görüntüleri ben de sizler için anında yayınlamak istedim. Sizler de Yalı Çapkını setinden yepyeni birbirinden güzel kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.